Kızlar, siz salıncakta yer bulamadınız. Burada mı sallanıyorsunuz? Aa, bu parkta salıncak yokmuş, evet. Ama siz çok güzel sallanıyorsunuz burada.
Burada da sallanıyoruz ama
Evet. Hadi bir sallanın bakalım.
daha bakabilirler.
Aferin size. Başka neler yapıyorsunuz? Bir gösterin hadi bakalım bana.
Salıncağı bir
Hadi bir gösterin. Gösterin bakalım nerelere çıkıyorsunuz. Hadi.
Ben de kendi
Fatma Neva gel sen de çık gel. Hadi çık e, e, Berra. Evet. Ne yapıyorsunuz burada?
Aynı oynuyorum.
Buna oturup ayaklarınızı uzatabiliyor musunuz çocuklar? Hadi gelin bir yapın bakalım, yapabiliyor musunuz?
Hızlı gidiyorum biliyorum yapıp.
Hadi bir gelin bana gösterin bakalım. Oo Zümra, bisiklet mi sürüyorsun sen?
Ben de satıyorum. Ben de durduruyorum abi.
Evet.
Şuradan geçiyorsun. Dur dur dur.
Sarı butona basıp durduruyor musun? Hadi bakalım bir dönder Zümra. Bir de sarı butona bassın. Dönder. Tamam, bas bakalım. Durdu mu? Evet. Aferin size. Hadi gelin bakalım bir de bunu deneyelim.
Neyi?
Bunu da deneyelim.
Bak ben buraya çıkabiliyorum. Göstereyim mi?
Çıkıp ne yapıyorsun burada? Bunları mı döndürüyorsun anneciğim? Örümcek adam gibi tırmanıyor arkadaşlar Zümra, bakın. Evet arkadaşlar.
Takla tırmanmış.
Tamam. Hadi bakalım tırmanabiliyor musun? Yardım edeyim mi anneciğim? <gasps> Düşeceğim Zümra, düşeceğim, ben çok korktum. Vay canına, nasıl güçlü bir çocuksun sen. Dönder. Evet arkadaşlar. Berra sen tırmanabiliyor musun? Yan tarafına da sen tırman.
Bu ne?
Evet, buraya tırman.
Bu araba.
Tırmanabiliyor musun Berra?
Hemen.
Tırmanamıyor musun? Zümra düşeceksin anneciğim.
Ama bence bu
Berra yardım etmemi ister misin?
Beraber.
Evet, Berra da çıktı arkadaşlar. Hadi döndürün bakalım.
Anne yardım etti.
Döndürün. Evet, ben yardım ettim. Hadi. Aferin size.
Ben ondan çok hızlı.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay yapın arkadaşlara. Bay bay.
Arkadaşlar bizi
Evet arkadaşlar, kanalımızı beğenir, abone olursanız çok seviniriz.
şuraya tanıştık.
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet demek daha iyi.
Evet arkadaşlar.